Sevgili Aslan Burçları, kanalımıza hoş geldiniz. Bu videoda sizlerle birlikte 17-23 Ekim haftasını inceleyeceğiz. Bu hafta sizleri neler bekliyor, bu konulara değineceğim. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olursanız sevinirim. Ayrıca bildirimleri açmayı da ihmal etmeyin. Sevgili aslanlar, 19 Ekim'de Venüs-Mars üçgeni mevcut. Sizlerin 3. evi etki alacak. Kardeşler, yakın çevre, akrabalarla ilgili konular gündeminizde olabilir. Onlarla daha çok vakit geçirmek, onların konularıyla ilgilenmeniz, onlara destekler vermeniz ya da onlardan bir takım destekler görmeniz söz konusu olabilir. Onlarla söz, nişan, düğün gibi organizasyonlara katılmanız da gündeminizde olabilir. Araç alım satım konuları, yeni bir araç almak için araştırmalar yapmak ya da aracınızın satışı için görüşmeler gerçekleştirmeniz, aracınızın bakım, onarım, tamiratı ile ilgili gündemlerde söz konusu olabilir. Yeni işbirlikleri için oldukça desteklendiğiniz güzel bir süreç. Sözleşmeler, anlaşmalar, imzalar gündeminize gelebilir. Bu konularla ilgili yoğun bir iletişim trafiği içinde olabilirsiniz sevgili aslanlar. 23 Ekim'e kadar Güneş Terazi burcunda. Venüs de burada olacak. Sizlerin 3. evi etki alacak. Kardeşler, yakın çevre, akrabalar ön planda olacak. Onlarla ilgili ortak kararlar, organizasyonlara katılmanız gündeminizde. Onlarla daha çok vakit geçirecek ve belki onlardan haberler de alabileceksiniz. Desteğe ihtiyacınız varsa yakınlarınızdan büyük ölçüde destekler de alabilirsiniz. Zihniniz çok yoğun, çok fazla şey düşünecek ve hayatınızla ilgili önemli kararlar alacaksınız. Artık bazı şeyleri değiştirme isteğiniz artıyor. Belki de eski durumunuzdan sıkıldınız. Sizlere yenilik lazım. Bu cesareti kendinizde bulabilir ve güçlü adımlar atabilirsiniz. Kendinizi çok daha iyi ifade edebilecek, iletişimde olduğunuz kişileri etkiniz altına alabileceksiniz. Ticari faaliyetlerle ilgilenen aslanlar, bu süreci iyi değerlendirin. Güzel bir etki hakim. Güzel işlere imza atabilir, kazançlarınızı artırabilirsiniz. Anlaşmalar, sözleşmeler, imzalar için destekleyici etkiler aktif. Değerlendirebilirsiniz. Seyahatler aktif, bir takım seyahatler de gerçekleştirebileceksiniz. Araç alım satım konuları gündeminize gelebilir ya da aracınızın bakım onarımıyla da ilgilenebilirsiniz. 23 Ekim'de Satürn Retrosu artık sona eriyor. Satürn 18 derece Kova burcunda ileri hareketine başlayacak. Sizlerin 7. evi etki alacak. İkili ilişkiler, evlilik, ortaklı ilişkiler gündeminizde olacak. Satürn Retrosu'ndayken ilişkilerinizde zorlandınız. Partnerinizle yol ayrımlarına geldiniz. Ortaklık ilişkileriniz bozuldu. Belki sonlandırdınız. Açık düşmanlık yapan insanları gördünüz. Bu retro birçok şeyi görmenizi sağladı ve tecrübe kazandınız. Artık ilişkilerinizde daha rahat hareket edebileceğiniz, sorunlarınızı çözebileceğiniz, yeni insanları hayatınıza alabileceğiniz, yeni aşk başlangıçları yapabileceğiniz bir sürece giriş yapıyorsunuz.
23 Ekim'de Güneş Akrep Burcu'na geçiş yapıyor. Venüs de burada olacak. Sizlerin 4. evi etki alacak. Ev, aile, yuva konularınız ön planda. Aile ile ilgili ortak konular, gündemler, ortak kararlar, planlar ve organizasyonlar gündeminizde. Yeni bir ev satın alabilir ya da evinizi satabilirsiniz. Taşınmalar, yer değişiklikleri de gündeminize gelebilir. Haftanın genel etkileri sizler için bu şekilde olacak. Haftanız güzel olsun. Bol şanslar diliyorum sizlere sevgili aslanlar.